Bosna Hersek'in yirminci yüzyılda bayrağını tam dört kez değiştirmek zorunda kalan tek ülke olduğunu biliyor muydunuz? Peki bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri kullandığı mevcut bayrağın neden, nasıl ve kimler tarafından değiştirildiğini hiç duydunuz mu? O zaman anlatalım. Bosna Hersek'in bayrağının değişmesi yalnızca renklerinin ve şekillerinin değişiminden ibaret değildi aslında. Bu değişim ile kanlı bir savaşın ardından yeniden toparlanma ve birlikte yaşama arzusunun da yeniden yeşertilmesi amaçlanıyordu. Bosna Hersek bin dokuz yüz doksan iki yılında Yugoslavya'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan ederken yıllar sürecek derin bir etnik çatışmanın da içine sürüklenmişti. Resmi adı ile Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin ilk bayrağı kökleri daha Bosna Krallığı dönemine dayanan beyaz zemin üzerinde altın rengi zambak ve mavi renkli bir kalkan desenlerinin bulunduğu bayrak oldu. Bosna Hersek'in bağımsızlığını ve egemenliğini korumaya çalıştığı savaş boyunca bu bayrak devletin sembolüydü. Savaşta da sonrasında da ülkedeki Sırp ve Hırvatlar bu bayrağın kendilerini temsil etmediğini ve daha çok Boşnakların bayrağı olduğunu savundu. Kanlı Savaş bin dokuz yüz doksan beş yılındaki Dayton Anlaşması ile sona erse de birçok mesele gibi bayrak meselesi de söz konusu anlaşma ile çözüme kavuşturulamadı. Savaşın ardından Bosna Hersek'in birliğini simgeleyen ve tüm etnik kesimler tarafından benimsenecek yeni bir bayrağa ihtiyaç duyuldu. Birçok farklı model ve seçenek önerilse de Boşnak, Hırvat ve Sırp siyasilerin üzerinde anlaşabildiği bir bayrak oluşturulamadı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılının başlarında Birleşmiş Milletler'in o dönemdeki Bosna Hersek yüksek temsilcisi Carlos Westendorp, ulusal parlamento kendi başına bir karar veremeyince olağanüstü yetkilerini kullanarak yeni bayrak yasasını yürürlüğe koydu. Yeni bayrak mavi bir zemin üzerinde ülkenin coğrafi şeklini andıran ve üç kurucu halkı yani Boşnak, Sırp ve Hırvatları temsil eden üç köşesi bulunan bir üçgenden ve ikisi yarım toplam dokuz yıldızdan oluşuyordu. Renkleri ve yıldızları sebebiyle A B bayrağını fazlasıyla andıran bu yeni bayrağın dönemin yüksek temsilcisi Westendorp'un çay bardağından esinlenerek çizildiği de rivayet ediliyor. Bu yeni Bosna Hersek bayrağı bugün yalnızca ülkenin resmi sembolü değil, aynı zamanda bir arada barış ve huzur içinde yaşama arzusunun da bir simgesi olarak görülüyor.